Başsaydı qızlarım çəfə nəmidiçdi. Ölüm nəhən bizə səlpəşinə. Hani nərədalam mənim qardaş dediyim. Nədən içyəm mən nərdən biləsən. Niye dordun ki sən məni ana. Hər gün vuruyom quru quru qubara. Qarmıyom ki bilməm yarına bədənim əriyir kimin umurunda. Bürəğamda butumu kəndim taşıyıb. Qalibim iritmə əcellə yarışın. Dur bir son kəz dinləsən məni. Bədənim kirli mələk gəlirmi? Kardeş kaderde böyle Ben yazdım ki hadi sen söyle Var mıdır bilmem vardığımdan ağlayan Çoktur bilirim kuyumu da kazan Sevme kızım beni Ben bir serseriyim Esrar ve duman kokarım Ben şarkı türkü bilmem Esrar sararım Kova yaparım Sen bara diskoya gidersin Ben sokağa çıkarım Ellerini verme güzelim Cıkara diye tutarım Sen yatakta yatarken ben sokakta kalırım. Sen saat onda, ben şafakta kalkarım. Sen parfüm, ben asrar kokarım. Randevu verme güzelim, ben o saatte harman olmuşum. Harman olmuşum. doğdum, <laughs> dert kaderim be usta Kimi yaşar atı, bu gibi parası Kimi bulamaz ana ekmek parası Bu nasıl bir düzen döndürü ya? Adam gibi adam kalmamış usta Bir sevim vardı gitti ele vardı Garibanız usta kimse bize bakmadı Ana baba sevgisi sokakta kaldı Bir dilim ekmeği üçe böldük ama Kimsenin rızkına bakmadı usta Satmadı kaşı dostu üç kuruş uğruna O yüzden kaybettik şerefsiz dünyada Bize göre değil usta şerefsizce de yaşama şey J-Home Press Adana Adana DJ Young DJ Young